Selamlar arkadaşlar. Tekrardan görüşüyoruz. Geçen videoda arkadaşlardan bahsettik. Ama unuttuğumuz arkadaşlar da oldular. Gerçekten de unuttuğumuz arkadaşlar da oldu. Bugün de böyle bir analım arkadaşlar. Kimler vardı, kimler yoktu. Şimdi kimler var? Bir bakalım arkadaşlar. Raci ablamız var. Raci abla şimdiki kanalı Mimi abla. Mimi abla kanalını değiştirdi ama gerçekten ablamıza gidin bak. Kalitelidir ve her zaman size geri dönüş yapar. Mimi abla. Raci'nin dünyası yani Mimi Dünyası herhalde şimdi oldu. İsmini değiştirdi. Bir gidin. Ben bir ara onun canlısına gittim. Çok eski bir zaman. Yani dediğimiz eski zaman milattan önce değildi ya. Hani bir iki ay önce canlı yayındaydı. Ben dedim abla dedim. Senin bizimle bir sorunun var mı dedim. Hesap racon kesiyorum ya, raconcuyum ben. Dedi yok dedi kardeşim dedi. Seninle ne hesabım olacak dedi. Ondan bugüne biz böyle iyi geçiniyoruz. Gerçekten iyi bir ablamızdır. Allah razı olsun ondan. Çok severiz Raciye ablamızı ya. Kaliteli yani. Ya. Ben ona her zaman ne diyorum biliyor musunuz? Delikanlı diyorum. Delikanlı. Ya vallahi bile delikanlı. Bir de Delikanlı TV de var. O abimiz de herkese yetişmeye çalışıyor. Destek oluyor. Gerçekten de ona destek olursanız size kesin destek olacak. Bunu da söyleyelim. Bir de bizim yeni bir arkadaş var. Mini abi ablamız var. Hatice'den Örgüler. Hatice'den Örgüler bakın arkadaşlar. Bu ablamız da çok emek veriyor. Ama yeni tanıştık. Tabii ben onun canlısına gittim. Arkadaşlarla, akrabalarla gittik. Gerçi şimdi bile gitmişlerdir herhalde. Şimdi zaten ben çekiyorum ya bu yayını. Herhalde şu an bizim arkadaşlar oradalar. Gerçekten o da çok iyi bir ablamızdır. Ona destek olun. O da size geri dönüş yapar. Çünkü neden anladım? Ben insanları deniyorum biraz. Ben gidiyorum canlısına. Bakıyorum, desteğimi veriyorum. Bakıyorum bu insanda iş var mı yok mu diye. Hani geliyor mu, nankör mü, nankör değil. Çünkü ben nankör insanları sevmiyorum. Ben baktım ki Hatice ablam kendisi gelmiş, eşini getirmiş, başka bir kanaldan gelmiş. Hani bayağı bana bir destek verdi. Aynen Semoş'un dünyası gibi. Bak Semoş'un dünyası da öyle. O da mesela dün ben canlı yayınım vardı. 4-5 destek bana getirdi. Allah razı olsun. Yani biz bunları görüyoruz gerçekten. İyi. Yani iyi niyetten dolayı bu iyi niyet çok önemlidir. Bir de benim anlatmak istediğim başka kim var arkadaşlar? Şimdi sizi unutmadan gerçekten çok arkadaş var ya. Evet. Fikir Perisi de var. Fikir Perisi. Fikir Perisi gerçekten canlı yayınımıza katılan bir arkadaşımızdı. Gerçekten sağ olsun. <clears throat> Kendisi de çok kaliteli bir kardeşimizdir. Kanalını açtı ama canlı yayın açmadan açtı. Özellik bu. Özelliği bu. Yani kanalını açtı ama canlı yayın da yapmadı. Hiçbir şey yapmadan açtı, yani helal olsun ona. Gerçekten de tebrik ediyorum. O bir de bizim bir Meraklı TV var. Meraklı TV. Meraklı TV'de hiç canlı yayın açmadan açtı kanalını. Bak, böyle arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hiç kendini canlı yayın stresine koymadan açtılar. Helal olsun onlara. Türk Kube'ye de selam göndereyim buradan. Arkadaşımız da bize bayağı bir destek oldu bize zamanında. Çok destek oldu bize. Geldi canlı yayınımıza. Dün gece de gelmişti sağ olsun. Var olsun. Canlı yayın da yapmıyor yani. Bir video atıyor ama yine de bize destek oluyor. Allah razı olsun. Gülsüm Turan ablam. Selamlar. Seni de seviyoruz ablam. Sen de yolun açık olsun zaten. Az bir zamanın kaldı Gülsüm abla. İnşallah elimizden geleni yaparız. Dün gece de bizimleydin. Ve nankör olmayan arkadaşlardan, hani ablalarımızdandır. Gerçekten de çok saygı duyduğum bir ablamdır. Eyvallah, sağ ol. Güzel Sirli Eller. O da belki canlı yayınımıza eskiden belki katılmış olabilir ama yenilerde yok ama videolarımıza geliyor. Yani biz onun videolarına gidiyoruz ve sağlam bir komşuluğu var. Yani gittiğiniz zaman hani her zaman gelir yani. Gittiğiniz zaman gelir, videolara gelir. Yani kendisi de kaliteli bir ablamızdır. Allah razı olsun, yolu açık olsun. Ve burada Özlem'in ev yemekleri var. Bu da yeni bir arkadaş. Yani yeni değil yani, böyle bir kaç ay var. Ama kendisi iyi bir arkadaş. İyi bir arkadaş ama arada ve derede diyoruz ya, arada derede kalmış bir arkadaştır. Ya sağa mı döneyim diyor, sola mı döneyim? Çünkü bazı arkadaşlardan dolayı olabilir. Ama iyi yani, kendisinden de iyi yani, ben ona kötü diyemem yani, karakterli bir arkadaştır. Ama kafası karışıktır, bunu diyeyim. Ama destek olur mu size? Yani size destek olabilir tabii. İyi bir insan. Bak bunu da buradan bir ekleyelim. Çünkü hakkını yemeyelim. Kaliteli bir arkadaşımızdır. Özlem'in ev yemekleri. Ben biraz kafa karışık. Ya da yorgun diyelim. Yorgun da olabilir. Sigaram yine yanmıyor. Beray'ın ev yemekleri. Beray'ın ev yemekleri, bu da yeni bir arkadaş ama kaliteli bir arkadaş. İyi ki tanıdığım bir arkadaştır. Gerçekten de kalitelidir. Destek veren bir arkadaştır. Kanalına giderseniz geri dönüş yapar. Beray'ın ev yemekleri diye yazın bak. Yazın arkadaşlar. İyi bir arkadaştır. Gerçekten de gelir yani. Hani pek tanıdığım bir arkadaş değil, sadece gelir yani. Mesela destek olur size. Videolarınıza gelir. Engelsiz TV. Ya abimizin şanssızlığı var biraz. Kendisi kanalını açtı ama demek ki canlı yayında 2 dakikalık futbol sesi canlıdan Herhalde açık bırakmış. Ceza yedi ama kanalını açtı yine de. Yeni bir kanalı da var, Renkli TV. Bu abimiz de çok iyi bir abimizdir. Bak, kendisi Karadenizli, Ofli'dir. Ofli Kürtçe şarkı söylüyor ya. Düşün. Sallana sallana neçe berabi, aşkın ateşiyle dilimin keti. Söz vermiştin bana, çima nehati. Yabancı değilim, dotmamê te me. Ne dûrim ne nêzim, cîranê te me. Teşekkürler Engez TV. Ofli bir abimizden bu şarkıyı dinlemek bize şeref vermiştir. Sağ olsun, var olsun. Havanın Hobileri. Havanın Hobileri ablamız çok iyidir. Ama benim canlı yayınıma pek katılmıyor. Ben anlamadım. Bak. Havanın Hobileri. Bunu dikkate al. Sen benim canlıma niye katılmıyorsun? Hesap sormuyorum. Katılmasan da olur. Ama bizim videolarımıza katılan bir ablamızdır. Severiz onu. Gerçekten videolara çok sahip çıkandır. Canlı yayınlarda pek göremesem de kendi canlı yayınında ama videolarda görüyoruz yani. Bütün videolarda var. Bunu arkadaşımıza da gidebilirsiniz. Gerçekten iyi bir arkadaşımızdır. Size söyleyeyim. Ablamızdır. Çok kaliteli bir ablamızdır diyeyim. Hani burada kaliteliler var ha. Naciye'nin Günlüğü. Yeni bir arkadaş. Ama takipçi sayısı az biraz. Daha yeni. İnşallah başarılı olacak. Ve bu arkadaşımıza da giderseniz bana Naciye'nin Günlüğü yazın. Kendisi de geleceğine kesinlikle inanıyorum ve size destek olacak. Birbirimize destekleşirsek inşallah bu yolda daha başarılı bir şekilde yürürüz arkadaşlar. Öyle ben gitmem de sen gel, sen gide, öyle olmaz yani. Gidin yani. Balım Home. Balım Home'nin de oğlu hastaymış herhalde. Hastadır. Ona dua edin. Allah ona inşallah yardım eder. O da Balım Home de kardeşimiz de delikanlı bir kardeşimizdir. O da biraz Özlem tarzında bir kardeşimiz. Kafası karışık bir kardeşimiz ama iyi yani. Gerçekten de iyi bir kardeş. İyi yani. Süper bir arkadaşımızdır. Kaliteli olduğu için zaten burada yani ya. Ya da kafada karışık olabilir ama buradalar yani. Buradaylarsa sorun yok. Hani kaliteli anlam. Ben diyorum sana kaliteli, Çetin Tatar olarak. Diyorum ki kaliteli ise kaliteli. Gidin yani. Aha. Başka kim var? Lezzet Atölyesi. Lezzet Atölyesi benim hemşerim olur. Kendisi de çok canlı yayınıma katılmıştır. Ama bu aralar kendisi pek görünmese bile yine de hakkı, hukuku vardır. Üzerimizde bir emeği vardır. Allah razı olsun. İnşallah kanalı açılır. Orada 800'lerdedir. Ona da bir destek olun. Onun da inşallah 1000'i aşar. Güzel bir kardeşimizdir, iyi bir kardeşimizdir. Kalbi temizdir. Biraz saftır. Biraz saflık var. Allah razı olsun ondan. Bu da benim Bizim mahallede biri var, biraz saftır biliyorsun. Kim ne dese kafasına yatan bir kardeşimizdir. Ama sözünün eridir. Hani destek olur. Hani ben onu da kaliteli arasında bak. O da size destek olacak kesindir. Nurcan Çiçekleri. Nurcan Çiçekleri bir çiçekle başlamış, tamam mı? Onun videosunu izledim. Bir çiçekle başlamış. Ve çiçek sevdası yani. Çiçek aşkı yani. Herkesin bir aşkı vardır ya. Kimi işte hayvan sever, kimi bak çiçek sever. Ve bahçesi çiçeklerle dolu. Kendisi de çiçek gibidir. Çok hanımefendi, çok iyi bir insandır yani kendisi. Çok iyi niyetlidir. Bakın bu kanalı iyi yazın. Bak Nurcan'ın değil, Nurcan Çiçekleri. Gidin ve destek olun. O da size geri dönüş yapar. Bak iyi bir insandır. Size söyleyeyim. Yeni bir ablamız var. Gülşen abla. Gülşen abla. Gülbins Food Palace. Ya tabii ben bunun İngilizcesini tam bilmiyorum ama Gülbins Food Palace yazarsanız çıkar. Kendisi de destekçi sayısı azdır ama giderseniz destek olursanız size geri döner. Bak. Yine de bak Rukiş abla, Rukiş abla yanmıyor. Sen anlamadım ki ya. Vallahi yanmıyor ben sağlam ya. Rukiş ablam. Bir nefes yaşamak, evet. Evet arkadaşlar. Bakalım kim var. Evet, Kanal 66 yeni bir arkadaşımızdır. Onda başına bir kaza geldi. Tabii bu spor yaparken kaza değil yani. Spor yaparken kazayı ben geçirdim arkadaşlar. Ben ona dedim ki Kanal 66 dedim. Sen spor yapıyorsun dedim. Dikkat et ayağın ağrımasın dedim. Allah muhafaza ona bir şey olmadı da benim ayağım ağrıdı spor yaparken. Ben sakatlandım bak. Geçmiş olsun yazın mesajlarda, tamam mı? Ayıp olmasın. Bak şarkı söylerken alkış yapın. Bir yerim ağrıyor diyersem ne deyin? Geçmiş olsun deyin yani. Bir mesaj yazın ha, ayıp olmasın ya. Evet, Kanal 66'ya da gidin. Takipçi sayısı düşüktür ama kaliteli videolar çekiyor. Gerçekten kaliteli videolar. Yani ben herkesin videonu beğenmem. Bak birkaç kişinin videosunu beğeniyorum. O da bende sır kalsın. Söylemiyorum. Söylersem kalpleri kalır diğerlerine. Peri'nin el işleri. Peri'nin el işleri. Peri'nin el işleri de çok kaliteli bir ablamızdır bak. Peri'nin el işlerine gidin. Olur mu? Gerçekten de pişman olmayacaksınız. Kendisini az önce paylaştım toplulukta. Dölek kardeşimiz var. Dölek. Dölek Killer. Onu da paylaştım geçen günlerde. O da kaliteli bir kardeşimizdir. Elinden geleni yapıyor kendisi. Ama bir hatası var. Canlı yayına giriyor. Girişi çıkışı bir oluyor. Girişi var, çıkış var. Ya biraz bekle kardeşim bak. Dölek sana söylüyorum. Sen de biraz oradan kendini düzelt. Bir kal yani. Aynı Çorumlu gelin gibisin ya. Ama Çorumlu gelinin bir özelliği var senden farklı. Çorumlu gelinin gönlü kalıyor, kalıyor, çok kalıyor hani. Mesela 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5 saat kalıyor ama çıkışı selamsız olur. Girişi selamlı, gidişi selamsız olur. Çorumlu gelinin gönlü de gerçekten de iyi bir kaliteli kardeşlerimizden biri, gelecek vaat ediyor. Gelecek vaat ediyor. Yıldız yani altyapıdan yetişme. Yıldız bir arkadaşımız geliyor. Lakabı Ters Lale. Niye Ters Lale?
Az bulunan bir cins yani. Çünkü niye? Kendisi uğraşmadı 1000 olmak için. Biz uğraştık. Biz 1000 yaptık yani. Düşün. İnşallah <laughs> İnşallah desteklerle, hepimizin desteğiyle kanalı açılacak. Bine gelecek. Bine yani bini açtık zaten de inşallah düşmez. İnşallah ne olacak? İnşallah kanalını da açacağız ama kendisi de bir türlü beni dinlemedi. Bak çıkarken bir selam veriyor Allah için ya. De ki ben çıkıyorum diye. Böyle diyor belki sen oradasın. Bunu düzeltirsen sen 10 yıldızsın yani. Ama şimdi daha sen 8'lerde 7'lerdesin. Bunu da bir eleştirelim seni ama kendini düzeltirsen başka bir video yapacağım. Evet, Dülekkilerden de bahsettik. Beyza'nın nefis yemekleri var, kardeşimiz var. Bu da gerçekten iyi bir kardeşimizdir. Evet. Buna da destek olun. Kendisi de Karadeniz'de bir ablamız kanalını açmış. O da bizim gibi dolar peşinde. Tabii kendisi de çok titiz çalışan biri. Titiz, titiz çalışanlardan biridir. Titiz çalışıyor. Onun videolarına giderseniz o size geri dönüş yapar. Ama sen gitmezsen gelmez. Ama gitmeniz lazım. O da öyle çalışıyor diyeyim size. Bize eskiden şey vardı, Vanlı Şef. Onun canlı yayınlarına çok hatırlıyordum. Çok hatırlıyordum. Baktım bu gelmiyor bizim canlı yayınımıza. Zaten bu bizden nefret mi ediyor ne? Tabii ben yanlış anlamışım. Sonra kanalını açtı. Bir ara kayboldu. Ben onun videosuna gittim yazdım. Dedim ki sen niye gelmiyorsun benim canlı yayınıma? Yani ne yani sebep ne yani? Ben sana o kadar destek oldum. Sen niye gelmiyorsun? Yani sebebi ne? Neyse sebebi yokmuş. Herhalde görmemiş. İyi niyetli. Kendisi de canlı yayınımıza katılıyor. Geliyor, elinden geleni yapıyor. Videolarımıza geliyor ama gerçekten de bu yemek yapan arkadaşların çoğundan güzel yapıyor yemeklerini bak. Nedense bilmiyorum ama onun yaptığı yemeklerde farklı bir şey var. Bilmiyorum ya, güzel bana hitap ediyor mesela görünüş olarak. Tabii tadını bilmiyoruz. Şimdiki ismi Lezzet Öyküsü oldu. Lezzet Öyküsü bak. Öykü. Öykü. Ona göre ona gidin, ona destek olun. Onun da kanalı açıktır. Çok emek verdi. Canlı yayınlar açtı bir zamanlar. Tabii ki ben buradan sultanımızdan da bahsetmesem olur mu? Bizim sultanımız, biz bize yeteriz Türkiye'mden bahsetmesek olur mu? Olmaz. Her videoda olacak yani. Her videoda olacak. Gerçekten teşekkür ediyorum sultanımız. Yani kanalınız var bilmiyoruz ama bize gerçekten büyük destek oluyorsun. Allah razı olsun senden. Tekrardan da Ayfer kardeşimizin, Ayfer Yılmaz'ı da analım. Bir de bizim organiklerimiz de var. Organikler Meral. Meral Kaplan. Gerçekten de dün bizim çaycılığımız yaptı. Çay dağıt dağıt dağıt. Bu da Semoş'un dünyasının kuzenidir. Çok destek veren bir arkadaşımızdır. Kendisi de kaliteli, hani kaliteli bir insandır. Ki bak burada kanalı o olanların arasındadır kendisi. Gerçekten bu da çok iyi bir arkadaşımızdır. Meral Kaplan, sana teşekkür ediyorum. Gerçekten kanalımıza geldin ve büyük bir destek verdin. Ben gerçek diyordum ki bir saat kalır kalmaz ama bayağı bir destek verdin. Gerçekten de teşekkürler. Tabii Semoş kuzenini de koruyor tabii. Biz bir laf atamıyoruz. Hemen devreye giriyor. Semoş kardeşini koruyor yani, helal olsun. Korumacı bir yanı var.
Bir saattir bir sigara yakamadım. Evet. Baran Kaplan, seni tanıdığımıza memnun olduk. Teşekkürler. Allah sana yardım etsin. Bir de bizim Hint aşka hayranı arkadaşımız var. Kendisi de ameliyattadır. Ona da bütün arkadaşlar dua etsinler. Geçmiş olsun. Benim hemşerimdir. Allah şifa versin inşallah. Metin Andan. O da benim hemşerim. O da yeni aramıza katıldı. Kaliteli bir kardeşimize benziyor. Destek olun Metin Andan. Andan. Andan, evet. Unutmayalım. Metin Andan. Bak buna da gidebilirsiniz arkadaşlar. Metin Andan. Evet bak. Ona göre unutmayın. İsimleri unutmayın. Gelen arkadaşlardır. İyi arkadaşlardır. Ben unuttuğum insanlar vardır. Yine vardır. Özür dilerim. İnan ki vardır yani. Çok vardır. Mesela Mimi abla iyi. Gülsüm Turan dedik. Mimi'nin dünyasıdır ha. Mimi dünyası. Mimi'nin dünyasıdır. Tamam mı? Fikir Perisini söyledik. Benim El İşleri, Dörek, Gülbin, Spot. Yani herhalde unuttuğumlarım var. Yine var. Yine var. Vallahi ben bilmiyorum ki. Ancak böyle oldu. Arkadaşlar birbirimize destek olalım. Destek olmasak ne olacak? Olmaz. Semoş'un dünyası kanalı az kaldı açılsın. İnşallah kanalı açıldıktan sonra bazı arkadaşları da biz devreye koyacağız. Bazı arkadaşlara da elimizden geldiğini yapacağız. Yani çünkü Semoş'un dünyasının kanalı açıldıktan sonra ya Çorumlu gelindir ya Hatice'nin yemekleridir değil mi? Hatice'nin örgüleri, Hatice'den örgülerdir. Birkaç tane arkadaş bize lazım olacak. Gülbin olabilir. Bakacağız hele biz ne yapacağız? Önümüze bakacağız. Hangi tarzda çalışacağız? Allah kerimdir yani. Allah kerimdir. Ne yapalım kardeşlerim? Şimdi biz de bu şekilde çalışacağız. Birbirimize destek olarak çalışacağız. Yoksa bu işler yürümez. Allah kerimdir, akıl selimdir ona göre. Evet. Sallana sallana neçe berave, aşkın ateş eyle dilimin kete. Tamam mı? Anladınız mı arkadaşlar? Çorumlu gelin kendini artık bu selam meselesini çöz. Çöz yani. Ha, Karlı Çayır'a da ben bir teşekkür borçluyum. Semoş'un dünyasının kardeşi Karlı Çay da geldi bize dün. Tabi Meral Kaplan gibi kalamadı. Tabi herkesin kendi durumu var. Ama teşekkürlerimi sunayım sana da. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Sabahat Karlıçayır. Evet. Çok sağ olun. Bundan başka ne var ben hatırlamıyorum ama ben buradan sonrasını da bir iki dakikamız kaldı. Sultanımıza ayırmak istiyorum. Sultanımız bize yeter Türkiye'm. İnşallah kanalınız hayırlı olur.
Dün bana bayağı bir tripliydin ablam. Bir tripliydin bana, ben anlamadım. Anam babam yani ha. He, şimdi bana tripleriniz var. Ya dün de bir olay oldu. Şirin kardeşimiz ile Ogeday arasında bir olay oldu bizim canlıda. Ben pek hakim değildim konuya. Ama bence büyük bir konu değil. Ben böyle şeyleri sevmiyorum kanalımda olmasını yani. Böyle bir tartışma martışma olaylarını sevmiyorum. Pek de göremedim. Dün çok dizim ağrıyordu ya. Pek canlı yayına hakim olamadım. Yazılar gitti. Ben bir taraftaydım. Bacağım bir taraftaydı. Yani özür dilerim. Bir hata yapmışsak. Bir de Semoş kardeşimize de eleştiri yapmadım ben orada. Bir arkadaşın işte eleştiri yaptım bir kardeşimize, ismini burada anmayalım şimdi onu da. Kendisi kendisini biliyor zaten. Semoş'un dünyasıyla bir sorun yaşamıştı ya. İşte o arkadaş, ben onu eleştirdim. Dedim ki sen böyle yapıyorsun. İşte canlı yayında diyorsun ki ne zaman bitiyor, ne zaman bitiyor. Kendisi anlayışla karşıladı bizi. İnanıyorum ki Semoş'un dünyası bizi anlayışla karşıladı. Yani çatıda ben geliyorum size, siz de gelin. Yani bir muhabbet sohbet için açıyorum ben. Yani ben saat için açmıyorum, muhabbet için. Tabii ki Semoş'un dünyasının bana getirdiği destek olsun, bana verdiği destek olsun, Allah razı olsun. Aramızda bir problem yoktur sultanımız. Evet, bir sorunumuz yok. Ona göre. Ona göre benim bir kardeşim var, onun adını unuttum ya. Ha, Şebnem'le her telden. Şebnem'le her telden de çok iyi bir ablamızdır ama bütün talihsizlikler de kendisi buluyor. Ya ben anlamadım ya. Gerçekten talihsiz mi diyelim, şanssız mı diyelim? Allah ona yardım etsin ya. Gerçekten de iyi bir hanımefendidir. Kendisi de canlı yayın yapar. Ara sıra gidin, destek olun. İyi bir arkadaşımızdır. Desteğinizi bekliyoruz ona da. Şebnem'le her telden arkadaşlar kanalı. Destek olursanız sevinirim. Birbirimize bu şekilde ben size isim verdim. Yazın bir yere gidin yani, çok zor değil. Birbirimize destek olun. Hepimiz birbirimize destek olursak daha çabuk yol alırız. Yine 21. dakikada bitireceğim. Diyarbakır plakası. Dua ettiğim Vanlı değilim. Şırnaklı değilim. 65 ile 73 dakika yapacaktım. Düşünün artık. 21 dakika şimdilik yeter değil mi? Ay 21 dakika giriyoruz. Eyvallah, kendinize iyi bakın. Eyvallah Şam, eyvallah. Hak la ilahe illallah. Eyvallah.